Merhabalar, bugün sizlere reflüden söz edeceğim. Hepiniz reflü kelimesini duymuşsunuzdur. Reflü ne demek? Mide içeriğinin yemek borusuna doğru geriye kaçması. Yemek borusundan yukarıya geldiği zaman da boğazımıza, genzimize, gırtlağımıza, buna da laringofaringeal reflü diyoruz. Yani duyduğumuz, sık karşılaştığımız adıyla boğaz reflüsü. Bazen midemizde, yemek borumuzda yanma, herhangi bir mide şikayetimiz olmadan da boğaz reflüsü bizde var olabilir. Bunun nedeni yemek borusunun midenin kendini asitten koruyabiliyorken boğazımızın, gırtlağımızın dokularının asite daha duyarlı olmasıdır. Dolayısıyla hiçbir mide şikayetimiz olmadan da boğaz reflüsü yaşıyor olabiliriz. Bunun nasıl belirtileri vardır? Boğazımızda gıcıklanma, tahriş, kuru öksürük, seste çatallanma, ses tonunun değişmesi, sebebi bulunamayan öksürükler, boğazda yabancı cisim hissi gibi bulgular olabilir. Eğer böyle şikayetleriniz yoğunsa kulak burun boğaz muayenesiyle boğaz reflünüzün olup olmadığı teşhis edilebilir. Tedavisinde ne yapıyoruz? Bazen ilaçlar kullanırız. Bazen sadece beslenme alışkanlıklarımızı düzenleyerek soruna çözüm bulabiliriz. Tedavisi olan bir durumdur. Sizin de geçmeyen boğaz ağrılarınız, kuru öksürükleriniz, boğazınızda yabancı cisim hissi, sesinizle ilgili problemleriniz varsa reflünüz olabilir. Muayene olmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yeni yılınızı kutlarım. Mutlu yıllar dilerim.